Evet, Umut Candan Show Haber'e diyor ki Instagram'da kızlarım soytarılık yaptı diye bu kadar ağır bedeller ödememelilerdi.
Şimdi e, öncelikle ben bu açıklamaları bir annenin iki tane evladının e, başına gelenlerden dolayı Hı hı. duygusal e, çöküntü halinde söylemiş olduğu şuursuz kelimeler olarak nitelendirerek bir annenin acısına saygı duyuyorum. Eğer böyle değilse şunu söyleyeyim şimdi, bağımsız. Umut Hanım, çok özür dilerim ama öyle bir anlatıyorsunuz ki sanki kızlarınız akademik kariyer yapmış ya da uluslararası müsabakalarda bir spor dalında veya başka bir dalda büyük ödüller kazanmış, toplum onlarla uğraşıyor. Çok özür diliyorum. Madem ki kızınızı kolej bozdu, o anda niye fark etmediniz kızınızı kolejden alıp da normal bir şekilde eğitimine devam ettirmediniz? Sizin iki kızınız da iki profilde maalesef bu ülkenin gençlerine veyahut da topluma çok iyi örnek olmayacak demeyeceğim, hiç iyi örnek olmayacak davranışlarda sizin tabirinizle, ben yakıştırmıyorum, soytarılık yaparken niye müdahale etmediniz? Diyeceksiniz ki söz geçiremedim, beni dinlemediler. O zaman ben çocukluğuna dönüyorum. Siz bu çocuklara ilkokul, ortaokul, lise zamanlarında niye bazı değer yargılarını yükleyemediniz? Sizin kızlarınızın veya gördüğümüz kadarıyla yapmış olduğu saçmalıklar ve hareketler sizin onlara veremediğiniz şeylerden kaynaklanıyor. Bakın, verdiğiniz şeyler demiyorum, vermediğiniz şeylerden kaynaklanıyor. Sizin kızlarınızı savunma şekliniz bu milletin aklıyla dalga geçmektir. Benim aklımla dalga geçmektir. Sizin kızlarınızın olayları karşılama şekli zaten kapasitelerini ortaya koyuyor. Siz neyi anlatmaya çalışıyorsunuz? Getirin depremde paylaştığı Bahar'ın, sizin kızlarınızın olayları, acıları bütün dünya bizimle yas tutarken, elli bin küsür kişi can vermişken, ortada enkazlar varken, çoluk çocuk bizler ağlarken sizin kızınızın depremi, tamam mı, teselli etme şekli bu. Bu. Kalkmışsınız, niye tıklamışlar? Tıklarken iyiydi. Herkes tıklarken çok iyiydi bunları. Gelsin paralar, gelsin reklamlar, Instagram reklamları. Niye tıklamışlar? Niye tıklattılar? Niye tıklattılar kızlarınız kendinize? Şu pozisyona bakar mısınız ya? Artık bırakın bizim kendimizi, kendi camiasındaki insanların bile Beddua ettiği bir duruma düşmüş kızlarınızı topluma bir de ünlü oldukları için, göz önünde oldukları için tutuklandılar veya bunlar başlarına ge- gelecek diyecek kadar lütfen bir kendinize gelin. Burada siz devletin aklıyla da dalga geçiyorsunuz. Ha ne çıkacak göreceğiz ama sizin iki kızınız da maalesef ki maalesef ki sizin iki kızınız da yıllardır sizin tabirinizle o yapmış olduğu soytarılıklarla takipçi kastılar. Reklam kastılar. Onu yaptılar, bunu yaptılar. Ben anne baba olarak o zaman sizden şunu beklerdim. Şimdi çıkıp bu soytarılığı yaptılar değil, o zaman kızlarımın hareketlerini tasvip etmiyorum. Bunlar soytarılık yapıyor. Ben anne olsam, ben de böyle bir şey olsa o zaman çıkar haykırırdım. Para kazanırken kızlarınız, şöhretken anne babaların hiçbir şikayeti yok. Başlarına olumsuz bir şey geldiği zaman kızları dünyanın en masum insanı, oradan hemen neye bağlıyorsunuz? Dü- düğününde Kur'an okutacakmış. Allah aşkına paylaştıkları ortada. Şu lütfen Kur'an-ı Kerim'le, şu bayrakla, şu milli ve manevi duygularla bunları üzerine böyle bir e, perde çekmeye çalışmayın. Kızınızın düğünü nerede olacaktı? Bir Kur'an kursunda, tamam mı? Şeyle mi, takva ehli bir düğün mü olacaktı? Ben zaten bunlara karşıyım. Düğünlerde Kur'an-ı Kerim takva düğünü olmadığı sürece tilavetine karşı olan bir tipim. Hemen bütün tuşlara basılıyor. Kur'an-ı Kerim okutacak. Bu mu yani? Sizin kızlarınızı bizim değerlendirmemiz için bütün paylaştıklarını unutacağız. Bütün söylediklerini unutacağız. Depremde en çok sinirlendiğim buydu. Ayıcığımla biz yanınızdayız. Al o ayıcığı başına çal. Bu şuurdaki bir kızın bu yaptıklarını unutacağız. Düğününde Kur'an-ı Kerim okutacakmış. Sayın savcılar, ama bak bunlar çok iyiler.
Hmm.
Çok iyiler. Düğünlerinde de Kur'an okutacaklarmış. Sonra evden çıkarken de Türk bayrağı asacaklarmış. Beline de kırmızı kuşak. Şu kırmızı kuşağı da bağlamayın artık. O kırmızı kuşağın anlamı şey. Kadınlarda kırmızı kuşaklık şey mi kaldı? Hayat mı kaldı Allah aşkına? Her haltı yiyorlar, her şeyi yapıyorlar. Sonra tuzlu kahve. Onlar normal evlilikler için, istemeler için. O kırmızı kuşağın aslında gayret kuşağının anlamı ne biliyor musun? Baba onu sararken kızım Allah senin yardımcın olsun. Biz her zaman buradayız. Güçlü ol, şu ol, bu ol. O hani bekaret falan filan değil o, anladın mı? O bir çok güzel bir geleneğimiz. Onun da suyunu çıkarttınız. Kahvenin de suyunu çıkarttınız. Ondan sonra neymiş? Düğünde Kur'an-ı Kerim okutacakmış. Ah ne fayda? Yani şimdi kalkıp da Dilan, aman e, Nihal ve Bahar kardeşlerin annesi acılı bir anne olduğu için tamam o kısmına saygı duyalım. Ama hanımefendi bakın gerçekten sizin kızlarınız, diğer annelere sesleniyorum. Ey Türk milleti, size sesleniyorum. Bakın çok trajik ve ibretlik bir vakadır.
Siz sonra çıkıp istediğiniz kadar savunun. Çocuklarınız savrulduktan sonra sizin onu savunmanızın çok da bir anlamı kalmıyor. Kalmıyor ama işte hep ne diyorum? O örnek, bunlar örnek, sonra iğrenç iğrenç sahnelere şahit olmaya başladık. Bu yüzden sevgili Umut Hanım, bence iyi bir avukat tutun. Kızlarınız ne yaptı ne yapmadı o onları bir güzel incelesin. Devletin aklıyla da bizim aklımızla da dalga geçmeyin. Acınıza saygı duyuyorum ama lütfen siz de bizim aklımıza saygı duyun. Benim kızlarım çok iyiydi, öyleydi, böyleydi. İyi de kardeşim, sizin kızlarınız madem bu kadar mükemmeldi, şu hal neydi? Bu halleri yaparken siz neredeydiniz? Sadece değil, babası neredeydi? Hı hı. Anne baba olarak. Keşke o zaman haykırsaydınız da biz de sizi alkışlasaydık. O yüzden bence susmanız gereken bir zamandasınız. Sustukça batı, konuştukça batıyorsunuz ama susun. Ha, devlet bunları ünlü diye aldı. O zaman ünlü kalmaz ülkede ya. Madem ünlü diye aldı. Bu ülkede bu kadar e, mesela para kazanmış değil mi? Sanatçılar var.
Evet.
İşte e, Orhan Gencebay var. Adam oturduğu yerden artık Sezen Aksu. Telifle adam kazanıyor. Kadın kazanıyor. Niye? Çünkü zamanında onlar da adeta tırnaklarıyla kazıyarak
Üre, üretmişler.
Kazıyarak geldiler bir yere tabii ki.
tabii geldiler. Şimdi adam oturduğu yerden kazanır. Nasıl kazanır? Adam YouTube'a bastıkça tık telifi düşüyor. Tık telifi düşüyor. E bir zahmet kazansın.
Evet.
Ama sizinkilerin açıklayamayacağı durumlar varsa devletin yerine de kalkıp burada kızlarınızı aklamaya çalışmayın.
Evet, aklarken de mutlaka ya Kur'an görüntüsü ya da Kur'an okurduk.
Bir de Evet. Evet.
Kur'an okumayı başı sıkışanların ilk şey yaptığı.
Ayıp ama.